Peki epilepsilerden bahsettiniz. Epilepsi haricinde başka riskli grup var mı enfeksiyonlar için özellikle?
Elbette ki aslında en büyük riskli grubu gevşek bebekler oluşturuyor. Bebeklik çağında bunlar gevşek oldukları için hareketleri sınırlı. Hareketleri sınırlı, dolayısıyla kasları iyi çalışmayabiliyor. Mesela nedir? Spinal musküler atrofili bebekler, doğuştan kas hastalığı olan bebekler, beyin felci geçiren bebekler, bebeklik döneminde kanama, inme gibi sorunları olan bebekler, bunlar gevşek oluyorlar. Ve rahatlıkla kaslarını kullanıp, diyelim ki sağlıklı bir bebek grip olduğunda öksürüp balgamını rahatlıkla atabilirken bu bebekler rahat öksüremiyorlar, balgamlarını atamıyorlar, solunum kaslarını efektif kullanamıyorlar, hep belli bir pozisyonda yatmak durumundalar. Böyle bir durumda elbette ki enfeksiyon açısından riskli oluyorlar. Hem de enfeksiyon geliştiği zaman ölümcül sonuçlara yol açabilen durumlar oluşabiliyor. Çünkü basit bir grip bu çocuklarda zatürreye neden olabiliyor. Gevşek bebeklerde aynı zamanda reflü dediğimiz mide içeriğinin mide içeriğinin yemek borusuna kaçma durumu var ki böyle bir durumda rahatlıkla soluk borusuna da kaçabiliyor enfeksiyon sırasında. Dolayısıyla zatürre çok sık oluyor. Zatürre geliştiği zaman hastaneye yatması gerekiyor, yoğun bakıma girmesi gerekebiliyor ve hatta dediğim gibi ölümcül bile olabiliyor. Spastik çocuklar gene aynı şekilde. Bu arada enfeksiyon deyince mutlaka üst solunum yolu enfeksiyonu, burun, kulak, boğaz enfeksiyonu değil, idrar yolu enfeksiyonu da enfeksiyon. Gastroenterit gene aynı şekilde. Mesela spastik çocuklarda gerçekten mesanenin rahat boşalamaması veya mesanenin rahat işleyemediği nörolojik hastalıklarda idrar yolu enfeksiyonlarını daha sık görüyoruz. Bunların bağışıklık sistemi daha kötü olduğu için ne oluyor? Rahatlıkla idrar yolu enfeksiyonu tüm vücuda yayılabiliyor. Tabii ki ağır sonuçlara neden oluyor. Aslında Serhat, sen de biliyorsun, birlikte de yaşıyoruz. Yani nörolojik hastalıkların çoğu enfeksiyonla kötüleşiyor. Çok fazla ayırmak mümkün değil.
Tabii aslında sorma nedenim buydu. Belli bir hastalık grubundan ziyade nöroloji polikliniğinden takip edilen her hasta ağır risk altında. Serebral palsiler, idrar yolu enfeksiyonu, zatüre, bunun haricinde bu hastalarda gelişen ortopedik problemler nedeniyle belki bası yaraları, bası yaralarına ait problemler, sürekli rahat nefes alamadıkları için, gece uyku bozuklukları olduğu için buna bağlı oluşan ve ayrıca reflüye bağlı oluşan bronş problemleri, akciğer problemleri, bunlardan sonra oluşan zatürreler, beslenme düzenleri bozulduğu için, iyi yutamadıkları için bağırsak problemlerine bağlı enfeksiyonlar.
Evet.
Bu grup. Bunun haricinde epilepsi hastalarında vücudun enerji metabolizması değiştiği için ve özellikle ilaçların etkinliği bu enfeksiyon dönemlerinde değiştiği için daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet.
Bu konuda mutlaka desteklememiz gerekiyor bu hastaları.
Değil mi? Enfeksiyon sırasında biraz daha farklı nörolojik yönden de eğilim durumuna gelebiliyoruz.
Evet.
İlaçları ona göre ayarlamak durumunda kalabiliyoruz.
Hem kullandığımız ilaçlar hem de hastalıkların kendi mekanizmaları enfeksiyon dönemlerinde özellikle farklı şekilde etkileniyor.
Evet.
Bunun haricinde vücudumuzda kullandığımız, özellikle epilepsilerde az önce yarım kaldı, kullandığımız ilaçların tamamı beyin metabolizması ve hücre içindeki tuz yoğunluklarına göre değişiyor. Enfeksiyon dönemlerinde artan enerji vücudu koruyucu moda alıyor ve bu tuz yoğunluklarını değiştirerek ilaçların etkinliğini değiştiriyor. Bu hastalarda normalde iyiyken, hiçbir problem yokken enfeksiyon dönemlerinde nöbetleri artıyor, kötüleşebiliyor.
Evet.
Evet, bunun gibi birçok neden enfeksiyon dönemlerinde bu hastalıkların daha dikkatli gözlem altında tutulmasını sağlıyor. O yüzden enfeksiyon dönemlerinde mutlaka bizde iletişim altında olmaları gerekiyor.
Tabii ki mesela epilepsi hastalarında o dönemde belki ekstra ilaç kullanmak veya ellerine nöbetleri uzun sürerse diye bir takım başka ilaçlar verme durumunda kalabiliyoruz.
Epilepsi döneminde kullandığımız ilaçlar var. Mesela steroidler, kortizoller, dirençli hastalarımızda.
Evet.
Bunların epilepsi bu ilaçları kullandığı dönemlerde hem enfeksiyonlara daha açık oluyorlar hem de enfeksiyonlara özellikle daha şiddetli geçebiliyor. Bu dönemde de bu hastaları özellikle daha koruyucu olmak ve ilaçlarını aktif bir şekilde düzenlemek gerekiyor. O yüzden enfeksiyon dönemlerinin tamamı bu hastalıklar için çok önemli zamanlar.
Tabii çok önemli bir nokta. Bağışıklık sistemini çökertici ilaçlar var veya zayıflatıcı ilaçlar var. Bunları bütün nörolojik hastalıklarda kullanabiliyoruz. Epilepside kullanabiliyoruz ki zaten onu hasta sahiplerine, ailelere ayrıca ifade edebiliyoruz. Onların enfeksiyonlardan korunması gerekiyor. Bir kısmı hastaneye yatırıyoruz. Tamam. Hastane sırasında da onların dikkatli olması lazım. Bu arada ailelere çok iş düşüyor tabii ki. Aileye ve yakın çevresine. Çünkü hastaların ziyaretleri önemli. Çok uyarıda bulunuyoruz. Fakat bazen hasta sahiplerini bile <laughs> yakın çevre dinleyemeyebiliyor. Gerçekten önemli. Belli hasta ilaçları kullanan kişilere tüm yakın çevrenin bir izolasyon içinde yaklaşması lazım.